E T V Türkiye'den hepinize merhabalar. E, son günlerde e, gündemin en önemli konusu biliyorsunuz kıdem tazminatları. Kıdem tazminatlarının fona devredilmesi. Hükümet e, sendikalarla bir araya geldi, masaya oturdu ama e, DİSK'i bunun dışında tuttu. Şimdi çok önemli bir konuğum var. Bütün bunları, kıdem tazminatını, e, DİSK'in konumunu, her şeyi e, DİSK Başkanı Arzu Çerkezoğlu ile konuşacağız. E, hoş geldiniz Arzu Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Siz nasılsınız?
Sağ olun. İşte kıdem tazminatlarıyla ilgili e, gerçekten de gündem oldukça böyle yoğun, tepkiler e, çok yoğun bir şekilde sürüyor fona devredilmesine. Şimdi önce e, aslında şeyle başlamak istiyorum. Yani hükümet şu anda işte Türk İş, TİSK, e, Hak İş ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ile masaya oturdu. Ama Türkiye'nin en önemli e, sendikası DİSK e, bu masada yok. Neden?
Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Çalışma hayatı da bir dinamik bir süreçtir. Çalışma hayatında taraflar vardır. Müzakere esastır, diyalog esastır ve Türkiye'de çalışma hayatında böyle önemli konuların konuşulacağı müzakere mekanizmaları da bellidir. Yani anayasal bir kurum olan Ekonomik Sosyal Konsey, yasal bir kurum olan Üçlü Danışma Kurulu bizim müzakere mekanizmalarımızdır. Ama kıdem tazminatı gibi bu kadar önemli bir konuyu, yani bütün işçileri doğrudan ilgilendiren, ailelerimizle birlikte düşündüğümüzde Türkiye toplumunun neredeyse dörtte üçünü doğrudan ilgilendiren bir konunun bu şekilde, yani mevcut yasal, anayasal, hukuksal zeminler kullanılmadan kapalı kapılar arkasında belli seçilmiş sendikalarla bu sürecin müzakere edildiğini söylemek gerçekten kabul edilebilir bir yaklaşım değil. Tümüyle hukuksuz ve eşitsiz bir yaklaşım. O nedenle biz dün Çalışma Bakanlığı'na da gönderdiğimiz bir yazıyla bu yaklaşımın doğru olmadığını ve e, bu konuda özellikle hem kıdem tazminatı hem diğer esnek çalışma modelleriyle ilgili de çeşitli e, ifadeler duyuyoruz hükümet temsilcilerinden. Yani çalışma hayatına ilişkin, istihdama ilişkin bütün konuları konuşmak üzere bir an önce Üçlü Danışma Kurulu'nun toplantıya çağrılması gerektiğini dün Çalışma Bakanlığı'na gönderdiğimiz bir yazıya da ifade ettik.
Evet.
Ama tabii şunun da altını çizeyim, DİSK sözünü her koşulda söyler. Yani masada da söyler, e, iş yerinde söyler, fabrikada söyler, alanda söyler, meydanda söyler ve DİSK'in söylediği sözün karşılığı, değeri e, o kapalı kapılar arkasında söylenen sözden daha fazladır. Bunu tarihsel olarak da biliyoruz.
Evet. E, peki şimdi Arzu Hanım, e, Sayın Bakan e, Zehra Zümrüt Selçuk birkaç farklı modelden bahsediyor bu kıdem tazminatlarına ilgili ve tamamlayıcı emeklilik sistemiyle ilgili. Ama e, her modelde de kıdem tazminatlarının fona devredilmesi var. E, bununla ilgili yani şimdi nasıl bir sistem olacak sizde sizce ve işçinin e, ne gibi hak kayıpları olacak bu yeni sistemde?
Şimdi her şeyden önce tabii kıdem tazminatı bizim çok temel bir hakkımız. Yani Türkiye işçi sınıfı yaklaşık doksan yıldır kıdem tazminatı hakkına sahip. Bu kadar köklü bir hak kıdem tazminatı ve kıdem tazminatı bir işveren sorumluluğudur. Yani kıdem tazminatı tıpkı ücret gibi işverenlerin işçilere karşı e, ödemekle yükümlü olduğu ücretin de bir parçası olan bir e, haktır. Dolayısıyla eğer kıdem tazminatını bir işveren sorumluluğu olmaktan çıkartıp onu fona devrederseniz bu kıdem tazminatı olmaktan çıkar ve bu hakkın gasp edilmesi anlamına gelir. Kıdem tazminatı işveren sorumluluğudur, son ücret üzerinden hesaplanır ve e, aynı zamanda bazı koşullarda, örneğin kadın işçiler evlendiğinde, erkek işçiler askere gittiğinde kıdem tazminatı alabilir. Yani kıdem tazminatı bizim birikmiş emeğimizdir, güvencemizdir, alın terimizdir. Başımıza bir iş geldiğinde, işsiz kaldığımızda ya da e, emekli olduğumuzda bizim için çok önemli bir güvencedir ve bir işveren sorumluluğudur. Yıllardır, bin dokuz yüz yetmiş beşten beri aslında yeni bir şey değil bu. kırk beş yıldır çeşitli iktidarlar döneminde hep sermaye tarafının e, talebiyle kıdem tazminatını fona devretmek istediler. Ama her seferinde çok güçlü karşı koyuşlar olduğu için geri adım attılar. Şimdi de tamamlayıcı emeklilik sistemi adı altında kıdem tazminatı fona devredilmek isteniyor. Çeşitli modeller var sizin de söylediğiniz gibi. Ama bu konuda hani bize resmi olarak iletilmiş bir taslak yok. Fakat basından gördüğümüz kadarıyla çeşitli modeller var. Ama hepsinin mantığı, yani modellerin teknik ayrıntılarını şu an tartışmak doğru değil. Çünkü net bir şey yok ortada.
Evet.
Ama e, hepsinin temel mantığı burada önemli olan kıdem tazminatı fona devredilerek bu hak gasp edilmiş olacak. Kıdem tazminatı fona devredildiği anda mevcut kazanılmış hakların ortadan kaldırılması demektir. En temel iş güvencesi dayanaklarımızdan birinin ortadan kaldırılması demektir. Çünkü kıdem tazminatı bir işveren sorumlu olmaktan çıkarsa işverenler işçileri çok kolaylıkla kapının önüne koyabilecektir. Dolayısıyla zaten bu kadar işsizliğin, yoksulluğun olduğu bir süreçte daha da güvencesiz bir çalışma hayatı demektir. Dolayısıyla bütün bu önerilerin mantığı kıdem tazminatıyla bir fon oluşturmaktır.
Evet.
Hükümet e, fona ihtiyaç duyuyor çünkü çok ciddi kaynak sorunları olduğu biliniyor. Dolayısıyla hükümet tıpkı işsizlik sigortası fonundaki gibi, hiç geçmişteki fonlara gitmeyeyim. Yani şu an günümüzde biliyorsunuz bir işsizlik sigortası fonumuz var.
Evet.
İşçinin kara günde işsiz kaldığında kullanması gereken bir para. Önemli bir kaynak var, yüz otuz iki milyar lira, ama işsizlik sigortası fonundaki bu kaynak yıllardır hükümet tarafından e, ucuz iç borçlanma aracı olarak kullanılıyor. Kamu bankalarına ucuz kredi veriliyor. İşte zaten paranın yüzde doksan ikisi hazine bonosunda kağıda yatırılmış durumda. İşverenlere çeşitli biçimler altında kaynak olarak aktarılıyor. Bir tek işçilere, işsizlere ödeme yapılmıyor. Çok çok azı yapılıyor. Dolayısıyla kıdem tazminatı fonunu getirmekteki hükümetin amacı fonla bir kaynak oluşturmak. Zaten bunu hiç gizlemiyorlar da. Hazine ve Maliye Bakanı yeni ekonomik programı açıklarken B E S'e entegre, yani bireysel emeklilik sistemine entegre, şimdi tamamlayıcı emeklilik diyorlar onun adına, B E S'e entegre bir kıdem tazminatı fonu kuracağız ve bununla da çok önemli bir kaynak yaratacağız demişti. Şimdi yapılmaya çalışılan şey bu. Tam da pandemi koşullarında, tam da işçiler hani canının derdindeyken deyim yerindeyse, hayatta kalmaya çalışırken bizler, işimizi, gelirimizi korumaya çalışırken bir de bu kadar temel, köklü bir hakkımıza, birikmiş emeğimize el uzatmaya çalışan bir siyasal iktidar var. O nedenle biz aklınızdan bile geçirmeyin diyoruz ve kıdem tazminatımıza da sonuna kadar sahip çıkacağız.
Evet, şimdi e, ama şöyle de bir durum var. E, biliyorsunuz çoğunlukla e, iktidar kafasına koyduğu herhangi bir şeyi e, kimseyi dinlemeden, tepkileri dinlemeden e, yapıyor. Yani e, çok fazla da umursamıyor açıkçası tepkileri. Hepimiz tepki gösteriyoruz kıdem tazminatlarıyla ilgili. E, şimdi bu sendikalarla dediğim gibi işte bir görüşüyorlar, masaya oturdular, siz de tepkinizi koyuyorsunuz ama bu görüşmelerden ne sonuç çıkar? Ee, sizin tepkileriniz bir sonuç verir mi? Ee, vatandaşın tepkileri bir sonuç verir mi? Çünkü daha önce de biliyorsunuz özellikle Türk İş'in bu konuda şey var. Yani masada böyle caymak gibi bir <laughs> özelliği var. Hani kesin kırmızı çizgim dediği bir konuda bile masada mesela vazgeçip e, hükümete uyabiliyor. Dolayısıyla şimdi kapalı kapılar ardında dediğiniz konuşuluyor. Biz bilmiyoruz ne konuşuluyor, ne görüşülüyor. E, ne bekliyorsunuz bu görüşmelerin sonucundan? Ne çıkacak acaba?
Şimdi sonuçta e, hani görüşme dün yapıldı ve bir mutabakat e, arayışı var. E, hani bizim dışımızda olan bir mutabakat arayışı var. Mutlaka çeşitli görüşmeler yapılacaktır, yapılıyordur. Ama e, siyasi iktidar söylediğiniz gibi <coughs> pardon, söylediğiniz gibi e, yönetme mantığı, ülkeyi yönetme mantığı her konuda bu böyle. Sadece çalışma hayatı ile ilgili değil. Ben yaptım oldu mantığıyla işliyor. Yani meclisteki bir çoğunluğa dayanarak toplumun, bütün toplumsal kesimlerin, halkın çok büyük bir kısmının bile tepki gösterdiği konularda adım atabiliyor. Ama kıdem tazminatı gerçekten yıllardır, biraz önce de söyledim, hükümetlerin hep çok niyetlendiği ve çok sert karşı çıkışlar olduğu için bizlerden eylemler, etkinlikler, gerektiğinde grevler, iş bırakmalar hep geri adım atılan bir konu. Şimdi pandemi koşullarında biraz da aslında hani bu koşullara da güveniliyor herhalde. Nasıl bin dokuz yüz doksan dokuzda şey Kocaeli depreminde o tozu dumanı arasında mezarda emek, emeklilik yasası çıkartıldıysa şimdi de pandemi koşullarında insanların sokağa çıkamadığı, her şeyin daha zorlaştığı bu süreçte de kıdem tazminatını gündeme getiriyorlar.
Evet.
Ama şu kadarını söyleyeyim, DİSK hiçbir şekilde, hiçbir biçimde Kıdem tazminatının fona devredilmesiyle ilgili hiçbir tartışmanın içerisinde olmayacaktır. Dolayısıyla biz dün olduğu gibi bugün de yine gündeme getirilirse bütün gücümüzle ve bütün işçi arkadaşlarımızla birlikte, sendikalı sendikasız bütün çalışanlarla, işçilerle birlikte kıdem tazminatımıza sahip çıkmak için bütün gücümüzle bu mücadeleyi vereceğiz. Çünkü bu aynı zamanda bizim çocuklarımızın bize emanetidir. Yani kıdem tazminatı sadece bugüne ait bir mesele değil. Yani biz sadece şu anki kazanılmış hakkımızı korumakla değil, aynı zamanda daha doğmamış çocuklarımızın, torunlarımızın emeğine sahip çıkıyoruz. Memleketin geleceğine sahip çıkıyoruz kıdem tazminatına sahip çıkarken. Çünkü gerçekten kıdemde giderse zaten çok ciddi hak kayıpları yaşadığımız bir süreçte işçilerin, çalışanların hiçbir geliri ve güvencesi kalmayacak. O nedenle biz sonuna kadar sahip çıkacağız. Bütün konfederasyonları da, bütün emek örgütlerini, bütün demokrasi güçlerini de bu konuda ortak mücadeleye çağırıyoruz ve çağıracağız. Önümüzdeki günlerde DİSK'in Başkanlar Kurulu'nu toplayacağız hafta başında ve oradan bir yol haritası çıkartacağız ve ardından da bütün dediğim gibi demokrasi güçlerine, başta da tabii diğer konfederasyonlar olmak üzere bu süreci birlikte örgütleme çağrısı yapacağız. Çünkü gerçekten bu hakka sahip çıkmak, memleketin geleceğine sahip çıkmaktır. Ha, iktidar buna rağmen baskıyla, zorla bu kadar toplumun çok büyük kesimlerini, çünkü gerçekten kıdem tazminatına sahip çıkan işçiler, emekçiler toplumun dörtte üçü. Yani ben hiçbir işçi arkadaşımın hangi siyasi partiye oy vermiş olursa olsun, yani mevcut siyasi parti iktidara çok net bir biçimde destek veren işçilerin de, onların ailelerinin de kıdem tazminatı evet fona devredilsin diyen bir tane işçi olacağını düşünmüyorum. Dolayısıyla iktidar buna rağmen yaparsa da bunun çok önemli sonuçları olacaktır, siyasal sonuçları da olacaktır. O nedenle e, bu konuda gerçekten kırmızı çizgimiz diyoruz e, ve kıdem tazminatımıza sahip çıkıyoruz.
Evet. Peki e, mesela bu anlamda bütün Türkiye e, genelinde böyle bir e, miting yapmak gibi bir e, planınız olabilir mi acaba ilerleyen günlerde?
Ya tabii ki yani pandemi koşullarında tabii e, kitlesel etkinlikler, eylemler yapmak çok kolay değil. Yani işte yaşadığımız koşullar hepimiz görüyoruz.
Evet, doğru.
Yani hadi Ankara'da bir merkezi miting yapalım desek böyle bir şey mümkün değil. Ama e, olabildiği kadar yaygın ve bu koşullara uygun ve yaratıcı eylem ve etkinlik biçimlerini bulacağız. E, ama burada en kritik olan gerçekten üretimden gelen gücümüzdür. Bizim de birçok kararımız var, genel kurul kararlarımız var. Kıdem tazminatının fona devredilmesi bizim için de bir grev nedenidir. Aynı şekilde Türk İş'in birkaç tane bildiğim kadarıyla genel kurul kararı var, başkanlar kurulu kararı var bu konuda genel grev nedeni olduğu yönünde. Dolayısıyla bu kararlarımızın arkasında hep birlikte duracağız. Bir taraftan üretimden gelen gücümüz, bir taraftan demokratik tepkilerimizi ortaya koyacağız. Ve bu konuda pandemi koşullarında kuşkusuz göz önüne alarak zaten birçok şey yasaklandı biliyorsunuz.
Evet.
İstanbul'da örneğin E, Haziran sonuna kadar bütün basın açıklamaları yasaklanmış durumda. En son on beş Haziran'da biz on beş on altı Haziran'da yıl dönümü etkinliğimizi yaptık.
Evet, tamam.
E, ondan sonra bu yasak geldi. Dolayısıyla hani bütün bu zorluklara rağmen bütün gücümüzle, bütün yaratıcı e, aklımızla diyeyim ama inancımızla tabii. Çünkü gerçekten kıdem tazminatımıza sahip çıkmak konusunda son derece kararlıyız. Sadece biz DİSK olarak değil, Türkiye İşçi Sınıfı bence bu konuda kararlıdır ve bu mücadeleyi hep birlikte örgütleyeceğiz.
Peki mesela şimdi Arzu Hanım, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk bir iki gün önce, evvelki gün sanırım bir açıklama yaptı yine Anadolu Ajansı'na. Dolayısıyla bu tamamlayıcı emeklilik ve kıdem tazminatları ile ilgili de konuştu ve dedi ki işçilerin hiçbir hak kaybı olmayacak. Aksine işte daha fazla kazançları olacak şeklinde anlatıyor yeni modeli. E, tabii hani bunu emekli olunca yirmi beş otuz yıl çalışacaksınız ama işte emekliliğinizin sonunda yüzde yirmi beşini alacaksınız diye anlatmıyor. Hiçbir hak kayıpları olmayacak diyor.
Şimdi böyle bir şey mümkün değil. Yani kıdem tazminatının fona devredilmesi demek e, zaten kendisi bir hak kaybıdır. Yani kıdem tazminatını siz bir işveren sorumluluğu olmaktan çıkartırsanız, bunu bir fona devrederseniz bu hakkı gasp etmiş olursunuz. Çünkü bu artık kıdem tazminatı olmaz. İşverenle bağı koptuğu anda bir iş güvencesi dayanağı olmaktan çıkar. İşverenler işçileri rahatlıkla işten çıkartır ve bu çok önemli bir hak kaybıdır. Orada kazanılmış haklar korunacak biçiminde bir ifadeyi çokça kullanıyorlar. Bugün mesela biz kıdem tazminatımızı nasıl hak ediyoruz?
Evet.
Çalıştığımız her yıl için son ücretimiz üzerinden otuz günlük brüt ücret üzerinden hesaplanıyor. Bu da sekiz otuz üçlük bir orana denk geliyor. Bunlar korunacak deniyor. Şimdi bunların korunması bir kıdem tazminatı fona devredildiğinde zaten mümkün değil. Kaldı ki öngördükleri sistemlerin hepsinde aslında hem miktar hem süre azalacak ve bu paraya ulaşmak zorlaşacak. İşte altmış yaş deniyor, altmış beş yaş deniyor. Bir kısmı işte tamamlayıcı emekli sigortası olarak emekli maaşına eklenecek deniyor. Dolayısıyla ne olursa olsun bu fonda biriken para, biz bu paraya ulaştığımız noktada zaten çok ciddi bir biçimde erimiş olacak, kaybolmuş olacak. Bu süre içerisinde hükümet tarafından kullanılmış olacak, işverenlere kaynak aktarılmış olacak.
Evet.
Yani aslında işçinin alın teri işverende beklemesi gereken o para, çünkü gerçekten kıdem tazminatı bizim bir çeşit on üçüncü ay ücretimizdir. Yani işverende beklemesi gereken, işçiye ait olan o para eğer bir fona devredilirse bunun kendisi zaten başlı başına bir hak kaybıdır. E, o nedenle de asla kabul edilemez. E, bir de hep şunu söylerler, bazen bu da ifade ediliyor. İşte mevcut çalışanlar açısından bir kayıp olmayacak, işte yeni girenler. Demin de söylediğim gibi bunu da kabul edilebilir bir tarafı yok. Çünkü bu bize çocuklarımızın emaneti. Yani bugün bize hiç dokunmasa bile, ki kaldı ki bütün çalışanlara dokunur bu sistem başından itibaren fona devredildiğinde, ama çocuklarımızın geleceğine de tabii sahip çıkacağız.
Sonuç olarak kıdem tazminatı ile ilgili bugün bir şey konuşulması gerekiyorsa eğer, konuşulması gereken şey bütün çalışanların bir gün dahi çalışsa, istifa hali dahil olmak üzere kıdem tazminatı alacağı bir düzenlemedir. O da mevcut yasa, yasaya birkaç sözcük eklemekle mümkündür. Yani bugün kıdemle ilgili konuşulacak olan şey mevcut sistemi daha da güçlendirmektir, daha da kuvvetlendirmektir. Mevcut sistemi fona devrederek yok etmek, ortadan kaldırmak değildir.
Biz yaşayacağımızı yaşamışız.